Vallahi billahi bak ne diyorum sana. Vallahi billahi. Eğer tarikatlar yani ehli sünnet, ehli sünnet topluluklardan bahsediyorum. Ehli sünnet olmayan tarikatta, cemaatte benim gözümde değil zaten. Ben ehli sünnet akaidindeki sağlam yerlerden bahsediyorum. Vallahi billahi şu Türkiye'de bunlar olmasaydı, bak ehli sünnet akaidini koruyan, temsil eden, samimi manada şu topluluklar, camialar, tarikatlar olmasaydı eğer, düşün ki Türkiye'nin hali ne olurdu? Şu an bak işte sokakları görüyorsun. Şu an sokakları görüyorsun ki bu kadar güzel çalışmalar varken, mesela Mahmud Efendi Hazretlerimizin, Adıyaman Sofilerinin, Konyevi Sofilerinin, işte Kadiri bazı ehl-i sünnet tarikatındaki olan kardeşlerimizin ve bilumum işte camialardaki Osman Nuri Topbaş olsun, ondan sonra düşün İskender Paşa cemaati olsun. Güzel çalışmaları var mesela. Bu kadar güzel çalışmalar yapan camialar varken Türkiye'nin hali eğer bu haldeyse düşün ki bunlar hiç olmazsa ne olurdu? Hiç olmazsa ne olurdu? Vallahi billahi ya ateist olurduk ya deist olurduk. Hepimiz yani. Diyorum ya acayip bir iş yani. Düşün. Bunlar sayesinde Türkiye imanını muhafaza ediyor. Bu camialar sayesinde imanımızı koruyoruz, muhafaza ediyoruz. Yoksa sen televizyondaki Halis Aydemir'lere kalsan, Hayrettin Karamanlara kalsan, eski Süleyman Ateşlere, Yaşar Nuri'lere kalsan, Nurettin Yıldızlara kalsan, adamın imanını iki dakikada alır götürürler. Sen ne zannediyorsun? Niye Nurettin Yıldız bir tarikata mensup değil? Niye mensup değil? E, tarikat düşmanı da onun için adam. Ehl-i sünnet düşmanı, sahabe düşmanı adam. Her sohbetinde sahabeye hakaret ediyor. Sen kimsin lan? Sonra da diyorlar ki Emin Hoca niye şuna konuşuyor? Emin Hoca niye bu hocaya konuşuyor? Niye bu hocaya konuşuyor? La kime konuşacağım ben? Sahabeye hakaret eden adama konuşmayacağım da kime konuşacağım yani? Adam her sohbetinde sahabeye hakaret ediyor. En son yetmedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hakaret etti. Kime konuşacaksın? Ne anlatacaksın yani? Onun için vallahi bu hocalara kalsak bizim işimiz yaş yani. Düşünün. Ben zaten geçmiş sohbetlerimde söylüyorum yani. Vallahi billahi diyorum ki bu Türkiye'de Mahmud Efendi Hazretleri Kuddise Sirru diye bir zat geldi geçti. Bir zat. Eğer bu Allah dostu olmasaydı diyorum. Bak düşün. Mahmud Efendi Hazretleri olmasaydı vallahi bu Türkiye'nin hali perişandı diyorum ya. Allah Celle Celaluhu her yüzyılın başında bir Allah dostu gö- gönderir. Her yüzyılın başında dini yenileyici ve bidatları kaldırıcı. Bidat demek dine sonradan katılan şeylerdir. Dinde olmayan, dine sonradan katılan uydurma işler, adetler.
Bunları yenileyici, kaldırıcı ve dini yenileyici bir zat gönderir. Allah her yüzyılda bir. Ama Mahmud Efendi Hazretleri dört yüz yılda bir gönderilen büyük zatlardandır. Bir de Allah Celle Celaluhu dört yüz yılda bir büyük bir evliya gönderir. Bak her yüzde ayrı gönderir. Bir de dört yüz dört yüzde dört yüz başlarında ayrı bir büyük zat gönderir. Mahmud Efendi Hazretleri bu dört yüzün başında gelen, dört yüzü yani başında, yılın başında, bin dört yüzü yılın başında gelen büyük zatlardandır. dört yüz senede bir gelen büyük zatlardandır. Düşün, o kadar güzel çalışması var yani. Her tarafı hocalarla doldurmuş. Her tarafı derneklerle, medreselerle, talebelerle, cübbelerle, şalvarlarla, sakallarla doldurmuş. Elhamdülillah. İşte bu oluşumu hazmedemedikleri için Mahmud Efendi Hazretlerimizin bu ehli sünnet yolundaki böyle sapasağlam itikadı ve inancı bozmak istedikleri için saldırıyorlar işte.